Sevgili izleyenler, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ve futbol şube sorumlusu Özer Bayraktar, genç oyuncular Serkan Asan ve Kerem Baykuş'un misafiri oldu. Düzköy'e bağlı Haçka Yaylası'na giden Ağaoğlu burada Serkan Asan ve Kerem Baykuş'un ailesiyle birlikte vakit geçirdi. Bordo Mavili Kulübü'nün resmi Twitter hesabından ziyarete ilişkin eğlenceli fotoğraflar paylaşılırken Ahmet Ağaoğlu genç kardeşlerimizin daveti üzerine Haçka Yaylası'na geldik. Serkan Asan'ın ve Kerem Baykuş'un ailelerinin bizim için hazırladığı muhteşem yemeklerden yedik. Mısır ekmeği, kuymak, köy yoğurdu ve daha birçok organik lezzetten tattık. Bizim her şeyimiz organik, yediğimiz de organik, futbolcumuz da organik, sevgimiz ve samimiyetimiz de organik. Burada biz bizeyiz, yan yanayız ve çok mutluyuz. Onlara bu misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkürlerimizi sunuyorum açıklamasında bulundu Sayın Ahmet Ağaoğlu ve gerçekten harika görüntüler eşliğinde de o fotoğraflar paylaşıldı. Tabii yayla çok başka bir şey. Gerçekten hani görüntülerden de görüyoruz. İnsan imreniyor o güzel havayı, evet.
Tertemiz, tertemiz.
Yaşamak. Organik deyince de zaten artık birçok insanın da hani acayip şevki kabarıyor organik lafı hepimizin artık şey olduğu bir laf.
Ya Roksan, hepimiz doğal olanı mutlaka seviyoruz.
Önemsediği. Evet.
Mutlaka doğal olanı arıyoruz, bulmaya çalışıyoruz ama yani Karadeniz insanı için tatil mefhumu yayla ve memlekete gitmektir aslında.
Yayla. Evet.
Yani bu her yerde belki böyledir ama yani ben orası için, yani orayı bildiğim için rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Adana'da da böyledir. Evet. Evet. Birçok evet.
Yani ben tabii burada doğup büyümedim ama burada doğup büyüyenler de yaz tatillerinde mutlaka anne babaları tarafından yaylaya ya da köye gönderilirdi.
Denize gidiyor.
Böyle kilo alsın, rengi biraz düzelsin falan diye. Yani bu bir gelenek ve hiç değişmez. Yani o yüzden bize her yer Trabzon ya da o slogan hep yaşar ve hiçbir zamanda o bağ kopmuyor. İşte çekiciliği de oradan geliyor. Ben o mısır ekmeğini önce doğum günü pastası zannettim ilk fotoğrafı gördüğümde. Sonra aklıma geldi. Yani niye daha önce yapılmadı? Bence üzerine mum konularak çok da güzel bir doğum günü pastası görseli oluşturulabilir diye düşünülebilir. Serkan Asan yeni gelen, alttan gelen oyunculardan bir tanesi. Kerem Baykuş da çok yetenekli bir oyuncu. O da geliyor. Trabzonspor üretmeye devam ediyor. Üreterek kazanmaya, üreterek başarmaya çalışan kulüplerimizden bir tanesi. Model olacak, öyle gözüküyor. Çünkü şu anda dünyada da bütün kulüpler aynı şeylerden bahsediyor. Üretmekten bahsediyor herkes. İşte yani yemyeşil.
Tertemiz, sağlık. Hele bugünlerde hani en çok konuştuğumuz şey doğaya çıkmak, hava alabilmek.
Orada
Bu açıdan Trabzonspor Kulübü, hani bu bölgelerde olan kulüpler, insanlar çok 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 daha şanslı. Büyük şehirler, hani o kalabalığın olduğu yerlerde yaşayan insanlara nazaran.
Roksan şu da var. Tabii Trabzonspor'un sadece bir futbol üzerine bir misyonu yok. Yani o bölgenin Ülkenin hatta ama o bölgenin de turizmine katkı vermeniz gerekiyor. Yani bugün insanlar turizm, evet Ege, Akdeniz bizim gelir kapı, büyük gelir kapımız, olmazsa olmazımız turizm anlamında.
Evet.
Ama diğer taraftan bakıldığında da Karadeniz'in yaylaları, Karadeniz'in denizi ayrıca turizm anlamında da halkın ilgisini bekler halde.
Hı hı.
Bence pandemi döneminin önemli katkılarından bir tanesi de yeşile, doğaya, toprağa çıplak ayakla ayak basmanın kıymetini de anlayan insanlara dönüşmemize belki de sebep oldu. Bu anlamda memlekette her Trabzonlu'nun, ben Trabzon'u konuştuğum için söylüyorum, herkesin öyledir mutlaka ama dünyanın en önemli işlerini de yapsa, dünyanın en önemli zenginliklerine de kavuşsa en önemli hayali köyüne bir ev yapmaktır.
Hı hı.
Yani en büyük ideali odur. O yüzden bunlarda da artış olduğunu okuyorum, duyuyorum. Dediğim gibi böyle bir misyonu var Trabzonspor Kulübü'nün de ayrıca. Bence onu Sayın Başkan ve oyuncular da yerine getiriyorlar.
Yerine getir.